Dedektiflik seçiminde dikkat edilecek hususlar nelerdir? Evet, dedektiflik seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. Öncelikle dedektiflik firmasına sabit bir adres olması gerekiyor. Dedektiflik firmasının sabit adresinde sabit bir telefonun bulunması gerekiyor. Dedektiflik firmasının ticaret için gazetesinde onaylanmış, resmi gazetede yayınlanmış bir resmi bir şirket olması gerekiyor. Buna eee yani destekli firmasının iş ilişkilerle çalışma zorunlu olması gerekiyor. Ticaret odasına kayıt olması gerekiyor. İmza sirkülerinin olması gerekiyor. Ticaret sicil tasdiki olması gerekiyor. Tabii ki e, vergi lafası olması gerekiyor. Özel dedektiflik firmasının e, resmi evraklarının tam olması gerekiyor. Bununla ilgili özel dedektiflik firmasına müraşim vatandaşların bu evrakları ısrarla e, görmek ve araştırmak e, istemesi gerekmektedir. Yoksa dolandırılır. Kandırılır. Çok özel sorunla çare bir şekilde hem maddi manevi zarar olar hem de içinden çıkamayacağı bazı telafisi mümkün olmayan zararlara yol açar.